Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin evinizi geziyorum. 4 çekeceğim arkadaşlar. Bayağı bir seri oldu. Yani ben de onun için sürekli çekiyorum. Evet, şimdi en baştan başlayalım. Evet. Geçiyorum arkadaşlar. Ve bu eve Lazy Elephant'ın evine giriyorum. Evet. Bu arkadaşımız daha evini düzenlememiş. Sanırım oyuna yeni başlamış zaten. İsmini de daha şey yapmamış. Sıradaki evimize geçelim. Fasulye ev. Adı Azra 432. Evet, giriyoruz. Aa, giremiyoruz. <clears throat> Bir daha bir deneyelim. Giremiyoruz. Şöyle. Şimdi bu arkadaşımızın evine giriyoruz. Neymiş? Cute. Cute. Cute sevimli demek. Sevimlinin evine giriyoruz. Evet, giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Güzelmiş. Buraya mutfak yapmış. Bu odayı neden mutfak yaptığını pek anlayamadım ama olsun. Onda yani bir tarzı var. Şöyle merdivenden hemen gidelim. Burasını böyle güzel yapmış. Burada şey yapmış böyle. Bir yumurta yapmış. Yumurta koymuş. Buraya banyo yapmış. Burasını yatak odası yapmış. Yatak odası birazcık değişik olmuş. Ondan sonra burasını da yatak odası yapmış ama böyle değişik olmuş bu odada. Bu oda birazcık daha güzel olmuş. Buraya da yatak koymuş. Niye her yere yatak koymuş? Anlayamadım. Evet, iniyoruz arkadaşlar. Bu arada bizim... Aa, bakın bu odada oturma odası güzel olmuş. Bizim adaylı bir kanalımız var. Öykü ve Ada. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın. 20 abone olmuşuz. Teşekkürler. Bakın bu odalarda böyle. 20 abone olmuşuz. Bayağı iyi. Bence daha da büyütebiliriz bu kanalı. 1000, sonra 2000, 3000, 4000, 5000 ve kreatör olabilir belki. Belki. Bilmiyorum. Şimdi sıradaki eve gidiyoruz. Şayder. Bana niye hep böyle yeni başlamış kişiler geliyor ya? Geliyorum. Böyle bu da arkadaşımız da daha düzenlememiş. Şu şekilde. Ondan sonra bu eve giriyorum. Beğenip Yusuf. Evet, giriyorum. Bu arkadaşımız evindeki masayı ve sandalyeyi de çıkarmış. Sanırım düzenleyecek. Evet.
Böyle girelim. Jisoo. Jisoo'nun evine giriyoruz. Evet. Giriyoruz ve girdik. Evet arkadaşlar. Abi bayağı bir güzel yapmış ha. Gerçekten buraya parti şeyleri falan koymuş. Böyle dans yeri var. Dance, dance, dance. Bakın çok güzel. Ben çok beğendim. Ondan sonra burasında mutfak yapmış. Çok güzel ve değişik bir mutfak olmuş. Değişik bu arada kötü anlamda değil. İyi anlamda. Şöyle. Bakın buraya dans etme yeri koymuş. Ondan sonra şuradan çıkalım. Burada çadır var. Çok güzel. Bayağı bir güzel yapmış. Aa, parti oluşturdu diyor. Ben parti oluşturmadım ki. Buraya glitch'in şeyini koymuş. Glitch kostümü giymiş ama kafası şey. O resmi koymuş ve burası da hayvan odası. <laughs> Burada böyle şey var. Evet bakın. Burada giyinme odası var. Ondan sonra buradan çıkalım. Bu ev güzelmiş. Böyle bakın. Ha, bu parti oluşturmuş. Partiden çıkmak istiyorum, evet. Evet. Evet, şimdi sıradaki eve girelim. Sıradaki ev. Sıradaki ev kaka ev. Beğenelim. Süper God. Süper God. God süpersin. Good good süper goodsun. Evet. Ondan sonra burasını yatak odası yapmış ama iki şey koymuş sadece. Diğer odasını boş bırakmış. Burasını iki tane koltuk koymuş. Şöyle inelim. Başka odalarına bir şey yapmış mı? <clears throat> Burada bakalım. Şu odaya girelim. Tamam işte ya. Bir şey yapmamış arkadaşlar. Sanırım düzenleyecek daha bu arkadaşımız. Şu örümcek evine girelim. Girelim. Adı neymiş? Wednesday. Gerçekten Wednesday'de böyle olur. Böyle. Uğur böceği. Uğur böceği koysaymış keşke adına. Ana. Bug oldu. Evet. Heh. Heh arkadaşlar tamam geldik. Böyle bu arkadaşımız da güzel yapmış Wednesday. Wednesday'in kendisi de burada gerçekten Wednesday'in aynısı.
Burada dans yeri yapmış. Dance. Ondan sonra buradan burası mutfak. Böyle. Burası da oturma odası veya mutfağın böyle şey yeme odası. Yemek odası. Böyle. Burada beşik koymuş çadırın içine. Ana benim girdiğim herkes niye parti oluşturuyor ya? Anlayamadım. Şöyle. Buralarda böyle şey koymuş, güzel. Bakın buraya böyle yataklar koymuş. Burası niye, bu niye böyle bir değişik bir yatak ya? Neyse olsun. Burası da tuvalet. Şöyle şu odası halı var sadece. Ha bir de dolaplar varmış. Tablo falan. Burası hayvan odası. Ondan sonra cığıma efendim. Böyle buraya da böyle değişik şeyler koymuş. Bebek olup girelim arkadaşlar. Buradan geçilmiyor. Bebek olup girelim. Bebek oldum ve giriyorum. Buraya sadece iki tane balon koymuş arkadaşlar. Durun. Hatta büyümeden geçelim buradan. Şimdi büyüyelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, partiden aramak istiyorum bir zahmet. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar son olarak bu eve gidiyoruz. Çünkü başka ev yok. Lina'nın evine gidiyoruz. Giriyoruz. Oo, bayağı güzel yapmış. Gerçekten buraya bitki falan koymuş. Bakın. Bu ya buradan fazla zıplanabiliyor. Nasıl ya? Bu buz koyunca, bu şu camı koyunca fazla zıplanılabiliyor mu? Bakın mesela böyle yapınca az zıplanıyor. Anlayamadım. Neyse, burada yatak odası yapmış. Belki de içine zıplama şey koymuştur. Zıplama için bir alet malet bir şey. Burası tuvalet. Burası yatak odası. Aa, flame'i tutmuş. Burası bilim odası. Böyle. He, burası da tuvalet, zaten göstermiştim. Evet. Ve son olarak şu iki odayı göstereceğim. Burada iki oda var biliyorum. Burası hayvan odası. Burası da hem bebek odası hem de böyle bilgisayar var. Yine çalışma odası gibi bir şey. Şimdi bu evden de çıkıyoruz ve videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar. Benim bugün videom bu kadardı. Durun arkadaşlar. Benim bugün videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.